Arkadaşlar, bugünkü konumuz bölme. Bölme bölünebilmenin ilk basamağı olan bölme konusu. Bugün bunu işleyeceğiz. Bakalım ne yapacakmışız. Arkadaşlar, bölme işleminde neler yapacağız? Önce onu bir görelim. Bir bölme işleminde buradaki sayıya bölünen sayı, buradaki sayıya bölen, buradaki sayıya bölüm, yani bölme işleminin çıkan sonucu, buradaki sayıya da kalan diyoruz. Şimdi burada şu işlemler çok önemlidir. Bölünen sayı bölenle bölüm çarpımının kalan fazlasına eşittir. Şu formülümüz bizim için çok önemli. Bölme sorularında en çok kullanacağımız formül bu. Bir de şuna dikkat edeceğiz. Kalan sayımız her zaman için bölenden küçük olmak zorunda ve negatif olmamalıdır. Sıfıra eşit olabilir. Eğer sıfır ise kalansız bölme yapmışsınız demektir. Yani kalansız, yani tam bölünüyordur. Tam bölüme olmuştur. Evet. Şimdi sorularımıza bir bakalım. Birinci örneğimiz ne diyor? yüz yirmi üç bin yüz yirmi dört sayısını yüz yirmi üçe böldüğümüzde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Arkadaşlar yüz yirmi üçte yüz yirmi üç bir kere. Bir kere yüz yirmi üç, yüz yirmi üç çıkardık. sıfır kaldı. biri indirdim. bir yüz yirmi üçe bölünmüyorsa bir sıfır atıp bir rakam daha indiriyorum. on iki de yüz yirmi üçe bölünmüyor. Bir sıfır atıp bir rakam daha indirdim. yüz yirmi dörtte yüz yirmi üç yine bir kere. Bir kere yüz yirmi üç, yüz yirmi üç çıkardım. Kalan bir. Bölüm ile kalanın toplamı. Bölümümüz bin bir. Kalanımız bir. Toplamı bin iki olur. Bir bölme işleminde bölünen ile bölen farkı elli üçtür. Arkadaşlar bölme işlemimizi şöyle yazacak olursak A bölü B, C, kalan da D dersek bölünen ile bölen farkı yani A eksi B elli üçmüş. Bölme işleminde bölüm üç, yani şurası üç, kalan yedi olduğuna göre burası da yediymiş. O zaman A sayısı üç çarpı B artı yediye de eşittir bu durumda. Olduğuna göre bölen kaçtır? Şimdi A'yı üç B artı yedi olarak bölme işleminin sonucundan buldum. Getirip bu üç B artı yedi ifadesini buradaki A sayısında yazalım. üç B artı yedi eksi B eşittir elli üç. A'nın yerine eşiti olan üç B artı yediyi yazdım. yediyi bu tarafa atarsam üç B eksi B iki B. yedi A eksi olarak geçeceği için burası kırk altı olur. elli üç eksi yediden. iki B kırk altıya eşitse B yirmi üçe eşit olur. Bize neyi soruyormuş? Bölen kaçtır? Bize zaten B'yi soruyormuş. B'yi de burada bulmuş olduk. Yukarıdaki bölme işlemine göre aşağıdaki istenenleri bulunuz. Arkadaşlar K'nın en küçük değerini istiyor. L'ye burada verebileceğimiz en küçük değer dört olduğuna göre, çünkü kalan üç kalandan büyük olmak zorunda. K'nın en küçük değeri beş çarpı dört artı üçten yirmi üç olur. B şıkkının cevabı M'nin en küçük değerini istiyor. L'ye en az dört verebiliyorduk. O zaman altı çarpı dört artı ikiden M de yirmi altı olur. K artı L eksi birin M'ye bölümü. Bunu şurada yapalım. Arkadaşlar K yerine yazabileceğimiz değer beş L artı üç. M yerine yazabileceğimiz değer altı L artı iki. Şimdi getirip K artı L'nin yerine yazalım. K'nın yerine beş L artı üç yazıyorum. beş L artı üç artı L eksi bir bölü M'nin yerine de altı L artı iki yazarsam ne oluyor bakalım. beş L artı L altı L yukarısı üç eksi bir de iki. altı L artı iki. E aşağısı zaten altı L artı iki. O zaman bu C şıkkının cevabı da bir olur. D'de ne diyor? K'nın M cinsinden eşiti nedir? Arkadaşlar yine buradan faydalanacağım. Buradan önce L'yi bir çekelim. Buradan L'yi çekersem ikiyi bu tarafa atalım. altı L eşittir M eksi iki. Her iki tarafı altıya bölelim. altıya böldükten sonra L'nin değerini M eksi iki bölü altı bulduk. Sonra buradaki K L'nin yerine yazalım. Şurada yazalım. K eşittir beş çarpı M eksi iki bölü altı artı üç. Burada düzenleyeceğiz sadece. Payda eşitleyeceğiz bir de. Burası beş M eksi on. beş M artı üç. beş M eksi on bölü altı artı. Burayı da altı ile genişletirsek on sekiz bölü altı olur. Yani beş M artı sekiz bölü altı olur K'nın M cinsinden eşiti. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Bakalım diğer sorularımızda neler bekliyor bizi. A B C birer doğal sayı olmak üzere A'nın B'ye bölümünde bölüm beş kalan on dört, B'nin C'ye bölümünde bölüm üç kalan dört. A'nın en küçük değerini istiyor. Arkadaşlar A'nın küçük olması için B'nin küçük olması lazım. Çünkü A beş B artı on dörde eşit. B de üç C artı dörde eşit. B'nin küçük olması için de C'nin küçük olması gerekiyor. C'yi en az beş verebiliriz. Çünkü kalandan büyük olmak zorunda. dörtten büyük olacak. En az beş verirsek Ne olur burası? üç kere beş on beş, dört daha on dokuz. B'ye on dokuz verirsek beş çarpı on dokuz artı on dörtten doksan beş artı on dört yüz dokuz olur A'nın en küçük değeri de. Bir diğer sorumuz. A ve B doğal sayılardır. A'nın beşe bölünen bölüm altı kalan B, A en fazla kaç olur? Arkadaşlar burada A sayısı beş ile altının çarpımı artı B olarak değer kazanır. Şimdi en fazla değer dediği için beş ile altının çarpımı zaten sabit otuz. B'nin ne kadar fazla verebilirsek B'ye o kadar fazla vermemiz gerekiyor. E, B'ye verebileceğimiz en büyük değer dörttür. Çünkü beşten küçük olmak zorunda. Bölümden küçük olmak zorunda. O zaman dört verirsek otuz artı dörtten A da otuz dört olur. Evet, yeni örneğimiz ne diyor bir bakalım. Arkadaşlar altmış üçlü bir sayımız var. Sonrası devam ediyor. otuzlu bir sayıya bölünüyor. Başlangıç olarak bir kere varmış, sonrası devam ediyor. A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. A'da bir rakam. Şıklardan gideceğiz. Aşağıdakilerden hangisi olamaz dediği için. Arkadaşlar önce bir biri verelim. altmış üçte otuz bir bir defa mı var? Hayır. altmış üçte otuz bir iki defa var. O zaman buraya bir yazamayız. Yani otuz bir olamaz. Cevabımız Adana. Hangisi olamaz diye sormuştu. Adana olamaz. Diğerlerine bir bakalım olabiliyor mu? iki versek altmış üçte otuz iki, evet bir defa var. iki olabilir. üç versek altmış üçte otuz üç bir defa var. altmış üçte otuz dört bir defa var. altmış üçte otuz sekiz bir defa var. Kalanlı devam ediyor tabii ki. Ama başlangıç olarak bir kere var diyoruz. Ama otuz bir olursa iki defa olması gerektiğinden e, A şıkkı cevabımız olamaz. A şıkkı olarak işaretliyoruz. Yeni sorumuz x artı kırk yedi eşittir x çarpı y artı bir artı yediye eşitmiş. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Arkadaşlar şunu bir hesaplayalım. X artı kırk yedi eşittir x çarpı y artı bir artı yedi. X artı kırk yedi eşittir. X'i dağıtırsak şöyle. X çarpı y artı x artı yedi. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa yapalım. yediyi bu tarafa atalım. kırk eşittir. X çarpı y kalır. X'ler birbirini götürür. Bunlar gider. Eksi x olarak geçeceği için. Şimdi kırk x ile y'nin çarpımıysa x kırkın bir çarpanıdır arkadaşlar. X ile y'nin çarpımı kırkı veriyorsa. kırkın çarpanlarını yazıyorum tek tek. bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk değerleri var. Yalnız burada x'in yediden büyük olması gerektiği için biri, ikiyi, dördü ve beşi alamazsınız. X yerine bunlar gelmez. X yerine gelebilecek dört farklı değer vardır.
Yani şu ilk dördünü alamayacağımızı unutmayacağız. Onlar x yerine yazamazsınız. Çünkü x yerine bir yazdığınızda mesela kalan buradan büyük olmuş olur. Onu yazamayacağımızı bilelim arkadaşlar. A B sıfır, A B üç altı basamaklı, A B iki basamaklı doğal sayılardır. Bu bölme işleminde M artı N toplamının değeri kaçtır? Arkadaşlar A B'de A B bir kere var. Şuranın eşitini yapmaya çalışayım. Bir kere A B, A B çıkardım. sıfır kaldı. Yukarıdan sıfır indim. sıfırda A B yok. Bir sıfır atıp bir A indim. A'da da A B yok. Bir sıfır daha attım, B indim. A B'de A B bir kere var. Bir kere A B, A B çıkardım. Yine sıfır kaldı. üç'ü indim. üçte A B yok. Bir sıfır daha attım. N'in değeri de üç olarak kaldı. Başka inecek sayı olmadığı için. Şimdi M'in değeri on bin on. N'in değeri üç. on bin on üç olur M ile N'in toplamı. M'nin beş ile bölümünden elde edilen kalan ikidir. Buna göre üç M çarpımının beş ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Arkadaşlar bu tür sorularda bakın M'nin beş ile bölümünden kalanı size vermiş. Başka bir ifadenin, yani M ile ilgili başka bir ifadenin beş ile bölümünden elde edilen kalanı size soruyorsa o zaman ne yapacaksınız? Kalanımız neymiş? Yani buradaki beşler değişmiyorsa, aynıysa bu bazen çarpanı da olabilir. Şuradaki ifade bunun çarpanı da olabilir. Yani bu on beş olarak da verilse aynı şeyi kullanacağız. M gördüğünüz yere şu kalan dediği ikiyi yazacaksınız. Yazalım. üç çarpı M'nin yerine iki yazıyorum. altı. Çarpımının beş ile bölümünden kalan nedir? beş ile bölümünden kalan birdir. biri işaretliyorum. A doğal sayı olmak üzere A'nın yedi ile bölümünden kalan üçtür. Bakın aynı benzer bir soru. A kare artı beş A'nın yedi ile bölümünden kalan nedir? A'nın yerine üç yazacağım. üçün karesi artı beş çarpı üç. üçün karesi dokuz. beş kere üç on beş. Toplamı yirmi dört. yedi ile bölümünden kalanı soruyor. Kalanımız üç olur. Aynı yukarıdaki işlemin aynısını yaptık. A gördüğümüz yere üç yazdık.
X ve Y doğal sayıları için x'in ona bölümünden kalan iki, y'nin on beşe bölümünden kalan üç, x çarpı y'nin beşe bölümünden kalan e, nedir? Arkadaşlar x'in ona bölümünden kalan iki ise beşe bölümünden de kalan ikidir. Çünkü beş onun bir çarpanıdır. O zaman x yerine ben burada kalan iki dediği için iki yazabilirim. Y yerine de yine beş on beşin de çarpanı olduğu için y'nin beşe bölümünden kalan da üçtür. Y yerine de üç yazabilirim. Bunları şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. X eşittir on m artı iki, y eşittir on beş n artı üç. X'i beşe bölerseniz, yani bunu beşe bölerseniz iki m defa var, on m kalan iki olur. Bunu beşe bölerseniz üç n defa var. Burası on beş n olur çıkardığımızda kalan üç olur. Yani beşe bölümden kalan iki ve üçtür. iki çarpı üç altı. beşe bölümden kalanı soruyor. Kalan bir olur. iki bin on Y G S sınavında çıkmış güzel bir sorumuz. Gerçekten çözen, o sınavda çözen arkadaşları hepsini tebrik ediyoruz. A'nın altı ile bölümünden kalan bir, B'nin altı ile bölümünden kalan üçtür. üç A kare eksi beş A eksi B sayısının altı ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar A'nın yerine bir yazın, B'nin yerine üç yazın diyor. altı ile bölümünden kalan üç olduğu için. üç çarpı birin karesi eksi beş çarpı bir eksi üç. B'nin yerine de üç yazdım. Bakın A'nın yerine bir, B'nin yerine üç yazdım. üç çarpı birin karesi üç eksi beş eksi üç. üçler gidecek. Eşittir eksi beş olur. Eksi beşin altı ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar negatif sayı olduğu için bunun üzerine bir altının katı olan bir sayı eklediğimizde kalan bir olur. Negatif sayılarda kalanı altının katlarını ekleyerek bulabilirsiniz. Hani neye bölüyorsanız onun katlarını ekleyerek bulabilirsiniz. yedi x y ve dokuz x y üç basamaklı doğal sayılardır. yedi x y sayısının on dokuz ile bölümünden kalan on üç olduğuna göre dokuz x y sayısının on dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Bakalım. Arkadaşlar dokuz x y sayısının on dokuz ile bölümünden kalanı soruyor bize. dokuz x y sayısı yedi x y sayısının iki yüz fazlasıdır. Dikkat ederseniz bu dokuz yüzlü bir sayı, bu yedi yüzlü bir sayı. iki yüz daha eklerseniz aynı sayı oluşur. yedi x y sayısının on dokuza bölümünden kalan on üçmüş. Bunun yerine o zaman on üç yazabilirsiniz. iki yüz sayısının on dokuza bölümünden kalanı şurada hesaplayalım isterseniz. on defa var, yüz doksan yapar. Kalan ondur. Toplamı yirmi üç olur. yirmi üçün on dokuza bölümünden kalan dörttür. O zaman cevabımız da dörttür. Yani dokuz x y sayısının on dokuza bölümünden kalan dörttür.
dokuz faktöriyel eksi sekiz faktöriyel artı yedi faktöriyel sayısı aşağıdakilerden hangisini tam olarak bölünemez? Arkadaşlar faktöriyel konusunda işlemiştik. Faktöriyelli ifadelerde işlem yaparken hep en küçük faktöriyele benzetmeye çalışıyorduk. Burada da yine öyle yapacağız. yedi faktöriyele benzetmeye çalışacağız. dokuz faktöriyeli dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel eksi sekiz faktöriyeli sekiz çarpı yedi faktöriyel artı yedi faktöriyel olarak yazalım. Burası yedi faktöriyel parantezine aldığınızda dokuz kere sekiz yetmiş iki eksi sekiz artı birden yedi faktöriyel çarpı altmış dört artı bir altmış beş olacak. Şimdi yüz elli altıya bölünür mü? yüz otuz ikiye bölünür mü? Tek tek deneyelim. yüz elli altı sayısı on iki ile on üçün çarpımıdır. on iki de üç ile dördün çarpımıdır. Yani üç çarpı dört çarpı on üç. Şimdi altmış beşin içinde on üç çarpanı var. on üçe bölünür. E yedi faktöriyelin içinde de üç ile dört çarpanları var. üçe ve dörde de bölünür. O zaman yüz elli altıya bölünür. yüz otuz iki on bir ile on ikinin çarpımıdır. Şimdi yedi faktöriyelin içinde on iki var dört ile üç olduğu için. Ama on bir çarpanı yedi faktöriyelin içinde yok. on bir bir asal sayı. yedi faktöriyele kadar on bir asal sayısı yok. altmış beş çarpanın içinde de on bir sayısı yok. O yüzden on bire bölünemeyeceği için yüz otuz ikiye de bölünemez. doksan bire bakıyorum. Diğer şıklarda deneyeyim. Cevabı bulduk ama. yedi çarpı on üç. yedi faktöriyelin içinde yedi var. altmış beşin içinde de on üç çarpanı var. Çünkü altmış beş beş ile on üçün çarpımı. altmış üçe bakıyorum. altmış üç de üç çarpı üç çarpı yedidir. Yani dokuz çarpı yedidir. yedi faktöriyelin içinde yedi var. yedi faktöriyelin içinde iki tane üç çarpanı da var. Bir üçte bir altıda var. O zaman bu üçlere de bölünür. yediye de bölünür. altmış üçe de tam bölünmüş olur. kırk iki yedi çarpı altıdır. yedi faktörün içinde yedi de var, altı da var. kırk ikiye de tam bölünür. Cevabı tekrardan B şıkkı olarak işaretleyebiliriz. Diğerlerinin de olmadığını görmüş olduk. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti, bölme konusu. Bundan sonraki konumuz bölünebilme. Ee, bölünebilme konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol soru çözümlü günler.